Yağmur Gayrimenkul Yatırım Danışmanınız, ben brokeriniz Mustafa. Herkese güzel hafta sonları, iyi hafta sonları. Artık yazın sonlarını yaşamaya başladık. O günlere geldik. Neredeyiz? Denize nazır üç katlı triplex bir evdeyiz. Geniş bahçe alanları olan toplamda yüz seksen beş metrekare. İstanbul, Bursa, İzmit ana asfaltına cephe, muhteşem bir deniz manzarası olan toplamda altı adet balkonu yüz seksen sekiz metrekare triplex bir evdeyiz. Masraf var mı? E, alacak olan kişi kendi görsel, kişisel yaşam alanındaki değişiklikler, e, yapacağı ayrıntılara göre masraf çıkar. Boya masrafı var, evet doğru. Ama çok geniş bir yaşam alanı, çok güzel bir yaşam alanı, keyifli yaşanabilecek bir yaşam alanı. Ben şimdi videomda altına ayrıntılı olarak tüm odaların metrekaresini tek tek yazacağım. İlanıma da yazacağım. beş artı bir çok güzel bir daire. İkinci katta hem ebeveyn banyosu hem banyo tuvalet mevcut. Üçüncü katta banyo tuvalet mevcut. Her kat toplamda altmış metrekare. Terasta iki adet balkonumuz var. iki adet balkonumuz ve bir mutfağımız var. İkinci katta balkonumuz, e, ve şeyimiz var. Kilerimiz var. E, kombi odası yapılmış. İkinci katta gene bir balkon daha var ama odaya dahil edilip metrekaresi arttırılmış. Çok güzel bir, e, triplex. Karamürsel'deki emsal fiyatlarının biraz altında, her yere, pazara, çarşıya çok yakın ve karım. Ben videoyu çevireyim şimdi. Bu muhteşem bir dağ manzaramız var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir dağ manzaramız var. Binanın etrafında, e, sadece üretim yapılmıyor. Bu alanda, e, inşaat malzemeleri, işte tuğla, kum, çimento, bu tip şeyler satılıyor. Yani buradan herhangi bir çalışma sesi ya da yüksek bir ses gelmez. Arka tarafımız komple dağ. Ee, güzel yeşillik, güzel yeşil alanlar var. Bakın ikinci kat şurada dediğim balkon dahil edilmiş. Normalde teras ve ikisinde de gene balkon var. Şu an, e, şeydeyim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzarası var. Şu alan, bakın şu alan, şu an zoomladığım alan Karamürsel konser, konser alanı. Ee, her yaz boyunca rahat bir yedi sekiz tane konser yapılıyor. O konser alanı burada. Konseri buradan seyredebilirsiniz. Ee, zaten konserin podyumu direkt şeyin önünde, binanın önünde. Hemen terasta böyle geniş bir terasımız var gördüğünüz gibi. Ha, bu açılabilir mi? Açılabilir, kapatılabilir. Bakın gördüğünüz gibi şurada güzel bir mutfağı var. Terasta, e, yiyip içmek için. Girdiğimiz zaman terasta geniş bir salonumuz var. Bu salonun metrekarelerine kadar ben hepsini tam elektronik metreyle her yeri ölçtüm. Ve altı bilgi olarak yazacağım.
Burası yirmi metrekare. yirmi metrekare. Mutfağımız yazları terasta geçireceğiniz vakitte kullanabileceğiniz. Her katta doğalgaz ulaşıyor. Binanın bir de dairenin kendine ait bacası var. Hani ileride doğalgaz problemi olduğu zaman direkt sobanızı yakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teras katında şöyle güzel bir üç buçuk metre kare, üç buçuk metrekare banyosu, duşakabini ve tuvaleti var. Hemen terasta çıktığınız zaman kapıda böyle sekiz metrekarelik bir oda karşılıyor. Odaların duvarları düz, hiçbir şekilde yamuk, eğimli duvar yok. Teraslar masif ağaçtan yapılmış, verniklenmiş. Balkondaki manzaramız, arka tarafa bakın. Çok güzel bir Alaçatı havası yerdeki parkelerle birlikte kapıda yer, o hava yaratılmış. Başarılı bir çalışma olmuş. Her katta petek peteklerimiz var. Tavan yüksek gördüğünüz gibi. Alçak bir tavan yok. Merdivenler konusunda aslında güzel el işçiliği, ferforje merdivenler var. Bunlar çok modaydı. Biraz böyle boyasız kalmış. Boyası değiştirilebilir ya da değiştirilebilir. Şöyle gördüğünüz gibi dönmeli ikinci kata inen bir merdivenimiz var ve ikinci kattan üçüncü kata çıkan bir merdivenimiz var. İkinci kata geldiğimiz zaman direkt karşımızda yatak odası bizi karşılıyor. yirmi metrekare bu yatak odası. Hemen gömme dolaplarımız mevcut. Sağ tarafımızda ebeveyn banyomuz mevcut. Gördüğünüz gibi burada da aslında bir balkon varmış ama o da büyütülmek için böyle bir ambiyans yapılmış. Camlarımız Winsa birinci kalite. yirmi metrekare bir yatak odamız var. İkinci katta. Yatak odanın içinde ebeveyn banyosu mevcut. Hemen karşısında yukarıdakinin aynı üç buçuk metrekare bir tuvaletimiz var. Burada duşakabinimiz yok ama tesisatımız var. Burası çamaşır makinesi konmak için kullanılmış. Tesisatı burada hazır. Burada da peteği var. Şurası sekiz metrekare. Şu an ikinci kattan çıktığımız zaman antre olarak kalan yer sekiz metrekare. Yukarısı ile aynı zaten. Şurada çok güzel kare bir düzgün, nizami bir odamız var. Eğik, büyük ya da çaprazlığı yok. yirmi metrekare burası da yukarıdaki gibi. Gördüğünüz gibi.
Hemen üst kattaki teras gibi aynı balkonumuz mevcut. Buradan yine doğa manzaramız, konser alanımız ve deniz. Deniz zaten yüz metre mesafede. Denize girilebiliyor mu? Evet, girilebiliyor. İnsanlarımız orada yazın sürekli denize giriyorlar. Burada balkon arkaya doğru gidiyor fakat e, kombi odası yapılmış. Böyle kiler gibi bir kapı, pimapen konmuş. Böyle bir kendilerine kullanım alanı, ihtiyaç dışı malzemelerini koyacakları bir alan. Kombinin kirliliğini kapatarak bu şekilde engellemişler. Odalarımız çok kullanışlı. Katlar çok kullanışlı. Ee, yakın birbirine odalar hemen yakın. Duvarlar çok kalın. iki bin altı yapımı bir daire, deprem sonrası yapılmış bir daire. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinci katı geçiyoruz. Ben giriş katını da çok beğendim. Neden giriş katını da çok beğendim? altmış metrekare. Yani altmış metrekare toplamda dediğim gibi altmış birinci kat, altmış ikinci kat, altmış üçüncü kat. Biraz merdiven boşlukları bir iki metrekarelik alanı şey yapmış, almış. Gördüğünüz gibi çok geniş bir salon mevcut. Mutfağı da böyle özenle döşenmiş. Şuralar ayakkabılık ve montluk olarak düşünülmüş. Ben bunları açıp baktığımda içerisinde işte gördüğünüz gibi ayakkabılık olarak düşünülmüş. Bir yanındakinde de montlar konmak için gardırop gibi böyle düşünülmüş. Güzel bir estetik yakalanmış. Camlarımız dediğimiz gibi kaliteli. Karton piyerler yapılıp klima kalktığı için klimanın izi kalmış. Bakın evin sağlamlığını size şuradan gösterebilirim. Binada öyle bir perde beton yapmışlar ki adam buraya şeyle delmiş resmen, bakın. Karotla delmiş. Yani bir duvarın kalınlığı, bu kalınlığı düşünebiliyor musunuz? Burası duvar. Ana taşıyıcı kolon değil. Bakın orası kolon. Kolon değil. Duvar. Duvara beton dökmüşler. Öyle sağlam bir bina. Birinci katta gene buradan e, balkonu, şu alan balkonmuş. Balkonu, şu alan balkonmuş. Balkonu kapatıp e, odayı genişletmişler. Güzel bir manzarası var. Mutfağı keyifle döşenmiş. Tekrar yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. <coughs> Burası baca. İleride oluşabilecek herhangi bir e, doğalgaz sıkıntısında falan zaten oradan kapatmışlar. Baca, binanın bacası var. Kullanılabilir. Balkonu böyle buradan oturarak denizi seyretmek için güzel bir ambiyans oluşturulmuş.
Her kattan dağ manzarası, deniz manzarası, çok da güzel bir sessizlik ve huzur. Denizin böyle dalgadan denizin böyle bir güzel bir esintisi var. Güzel bir koku geliyor denizden. Ee, ve e, çok güzel bir denizin sesi geliyor araçlar geçmediği zaman. Deniz sesi de var mevcutta. Çok kullanışlı. Alt katımız da dubleks. Burası üç katlı. Hemen girişte zaten kapımız bu şekilde. Binamız deprem sonrası iki bin altı yapımı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Mutlu yaşamlar dilerim. Ee, bahçemiz var. Binaya ait çok güzel bir bahçe var. Binanın etrafını komple üç tarafını bahçeler kaplıyor. Ve bu daireye ait aşağıda iki tane depomuz var. O deponun da biraz sonra altmış metrekare deposu var. Bu daireyi alacak kişiye ait olacak olan deposu var. Çok güzel bir zeytin ağacı var. Yaşlı bir zeytin ağacı var. yüz yaşına yakın. Şu an üstünde müthiş bir zeytin var. Gördüğünüz gibi akşamları oturup orada masanızda yemeğinizi yiyip mangalınızı yapabileceğiniz bir ambiyans var. Ben şimdi biraz sonra videoyu keseceğim. Sonra o videoyu sonra ekleyeceğim. Aşağıdaki bahçeyi falan çekeceğim. Oradaki ambiyansı size çekeceğim. Mutlu yaşamlar, güzel yaşamlar, uzun ömürler diliyorum. Güzel bir daire, güzel bir portföy. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Videomuzun sonuna bahçeyi eklemek istedim. Gördüğünüz gibi binanın etrafında perdelerle kapalı. Güzel bir, bir geniş bir bahçe var. Sitede anlaşılsa buraya güzel bir havuz yapılabilir. Büyük de bir havuz olur, olimpik havuz olur. Zeytin ağacı çok eski. İkisi de yüz yaşından daha yaşlı zeytin ağaçları. Gördüğünüz gibi çok güzel zeytin var üstünde. Bakın. Burası çardak alanı olarak taş yapılmış. Masanızı koyup burada yiyebilirsiniz. Ya da çardak yaparsınız. Sizin kullanmadığınız zaman komşularınız kullanır. Zaten domates, biber falan böyle atmışlar böyle. Ufak ufak hobi olarak uğraşıyorlar. Görünen o. Şurada dediğim gibi bu satılık olan daire gayrimenkulümüzün yüz seksen metrekarelik dairemize şurada altmış metrekarelik depo alanı var. Güzel bir de geniş altmış metrekare depo alanı var. Binanın komple sığınağı, kileri var. Binanın altında odunluk kömürlükler hariç. Burada odunluk kömürlükleri var. Bir de içeride şey, şey var, sığınağı var binanın.
Buna, bina size dediğim gibi hemen asfalt kenarında, denize hemen evde canını sıkılıp burada üst geçit var. Üst geçitten geçip üst geçitten geçip hemen denize girebileceğiniz sahil kısmı var. Üst geçitimiz şurada elli metre ileride gördüğünüz gibi. Ana asfalt kenarındayız. Burası Bursa, Kocaeli, İstanbul ana E beş asfaltı. Osman Gazi Köprüsü buradan dokuz dakika on dakika mesafede. Kaytazdere Mavi Bayraklı plajımız altı dakika mesafede. Karamürsel Mavi Bayraklı plajımız aracınızla dört dakika beş dakika sürüş mesafesinde. Gördüğünüz gibi binamız bu. Alıcısına hayırlı olsun. Karamürsel huzurun başkenti, deniz manzaralı, önü asla kapanmayacak yüz seksen metrekare dairemiz satılıktır.